Ne mahkeme kararıyla CHP başına gelecek olanlar ne de mahkeme kararıyla CHP başından gidecek olanların ortak noktaları iki grupta Türk milleti kavramı bütün iki grubun sözcülerinden de ağızlarından çıkmamıştır. Geçmişte 10 yıllık Kılıçdaroğlu iktidar döneminde tek bir kelime Türk milleti sözü ağzından çıkmamıştır. Ne de şimdiki grup içinde sözcülerinde ve liderlerinde Türk milleti kavramı söz konusudur. Ama diğer taraftan eğer Atatürkçülük, Kuvayi Milliyecilik lafları ortaya çıktığında kimseye bir söz bırakmamaktadırlar. Ama anayasayının en ufak bir direğine dokundurmayız diyenler anayasanın 3-4 maddesi de 4 maddesi de içindeki diğer maddelerde Türk milleti kavramının gerçekten özden kabul edilmesi söz konusudur. Şekilsel olarak anayasayı kabul etmek değil, öz olarak kabul etme ölçüsüdür. İzliyorum bu süreci. Anayasanın kolonlarına dokundurmayız derken söylem biçiminde anayasanın kolonlarını zaten kaldırmışlar. Aynı binanın kolonu kaldırılması gibi depreme açık hale gelmiş durumdalar. Açarsam cümlemi, hiçbir sözcüğün ağzında Türk milleti olmadığı gibi, yani laiklik de unutulan bir kavram, cumhuriyetçilik tabanından koparılarak kullanılmakta. Ama bunun en belirgin şeyi Kuvayi Milliyeci olduklarını, Atatürk'ün partisi olduklarını, Atatürk'ün partisinin koltuğuna oturduklarını, geçmişte oturanlar da, gelecekte şu anda da oturanlar, gelecekte oturacak olanların ağızlarında tek tük isimler dışında hiçbirinde Atatürk'ün temel hedefi, temel yarattığı olgu CHP'den önce Türk milletidir. CHP Atatürk'ün ürünü değildir temel anlamda. Ve CHP'yi takip ettiğim zaman Atatürk'ün CHP'si giderek Demokrat Parti'ye dönüşmüş bir CHP'dir. Bu ayrı bir tartışma konusudur. Dolayısıyla Atatürk'ün partisiyiz söyleyebilmek için Atatürk'ün söylemini Türk milleti söylemi temelinde kurulmuş, anayasanın kapağında Türk milleti diye başlayan, bütün nutuk Türk milleti diye başlayan söylemler bütünle hasır altı edilmiş ve hatta ağızlardan, terminolojiden çıkarılmıştır.
Ve bu da terminolojiden çıkarılması mutlaka beyin hücrelerinden de Türk milleti kavramının çıkarıldığını göstermektedir. Bunun en basit örneği de Atatürk'ün onun Türkiye'yi kurulmuş döneminde yazdığı, gerçekten Atatürk'ün CHP'sinin marşı olan 10. Yıl Marşı, 1933 yılında Atatürk'ün aktif olduğu dönemdeki marşta Türk'ün Cumhuriyeti, Türküz, Türk ileri, Türk'ün Cumhuriyeti kavramları sürekli vurgulanmaktadır. Ama o marş bugün ne geçmişteki CHP'nin Atatürk'ün koltuğunda oturduğunu söyleyenlerin ağzında ve onların kadrosuna, ne de şu anda oturanların ve de gelecekte oturanların ağzında görülmemektedir. Ve böyle olduğu zaman da büyük bir riyakarlık, sahtekarlık vardır. Özü boşaltılmış bir Atatürkçülük ile Atatürk'ün kendisi olan Atatürkçülük olan Türk milleti, Atatürk'ün en büyük ideali Türk milleti iken Türk milleti kavramı ağızlarının dillerinden çıkmış, büyük olsa yüreklerinden de çıkmış, beyinlerinden de çıkmış ama halen de anayasaya toz kondurmayız, anayasa maddesi değiştirmeyiz diyorlar. Siz beyninizde anayasayı değiştirmişsiniz. Bir grup bunu işte kent uzlaşısı olarak Türk millet dersek Türkleri kaybederiz diyen noktaya gelmişlerdir. Bir taraftan ata ve Türk kavramındaki iki kavramı es geçerek Atatürk'ü özel bir isime indirmişlerdir. Oysa atamız ve Türk'ümüz anlamında gelen, Türk atamız anlamına gelen sözcük de ortaya kaldırılmıştır. Ve bu boyutla baktığı zaman ortada Doktor Kıvılcımlı'nın söylediği gibi kayıkçı dövüşü söz konusudur. Yani ne kadar birbirlerine çok sert girseler de ama söyleyecekleri sözler açısından giden de gelen de ve gelecek olan da hiçbir farkımız yoktur. Biz aynıyız diyen bir söylemdir. Söyledikleri metinleri analiz ettiğimiz zaman, bu kişilerin davranışlarını analiz ettiğimiz zaman ortaya çıkmaktadır. Biz eskiden kişinin söylediği değil yaptığına bakarız derken ama günümüzde artık söyleyemediklerine bakmak gerekmektedir. Bırakınız yapmayı, söyleyemediklerine bakmaktayız. Bunun da söyleyemedikleri 10. Yıl Marşı'dır.
Gerçekten bu bizim yüreğimizi parçalamaktadır. Ve bu anlamda Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin 10. yıl marşından sonraki süreci incelediğimiz zaman gördüğümüz gibi karşımıza Demokrat Parti'nin Atatürk'ün kadroları olarak hükümette örgütlendiğini görürüz. Ve bu da gerçekten bugünkü CHP'nin gerçekleri görmekten uzaklaşmış, ne anayasayı savunabilecek, ne Türk milletini savunabilecek bir formasyonda olmadığı, ancak NATO'ya bağlıyız, Batı'ya bağlıyız söylemine gitmektedir. Hatta tuhaf sözcüler de var. Doğru düzgün Türkçe ve Türk tarihi bilmeden işte Kurdlar ilk hedefiniz Akdeniz derken Atatürk'ün Ak Türk dilinde Batı olduğunu, Atatürk'ün uzun vadede Batı'yı hedeflediği gibi bir söylemi savunma noktasına gelmiştir. Ak Türk dünyasında güney demektir. Kara kuzey. Bunun çok tipik örneğini Volga'nın deniz kıyısında olduğu zaman kuzeydeki bölgeye Karadeniz, güneydeki bölgeye Volga'nın kuzey denizine döküldüğü yerde güneydeki bölgeye Akdeniz. Aynı kelimeler denir. Ak, Batı ile diye yorumlayan hiçbir kimse yoktur. Hatta İngilizce'de White Sea diye de konuşulmuştur. Bu boyutuyla White Sea Güney Denizi demektir. Kızıldeniz farklıdır. Batı göktür. Gök orada. Bu anlamda akın kullanış biçiminden bile bir batıcılık, NATO'culuk gibi bir kavram altında düşünerek bir Atatürkçü olamazsınız. Bu anlamda ortalığı yıkan, gidenler, gelenler ve buna katılan toplumda söylem düzeyini analiz ettiğimizde bütün söylemlerinin içerisinde en ufak gelenle giden arasında bir fark olmadığı ortadadır. Peki ortalık böyleyken neden bu tarzda bir kayıkçı dövüşüyle tüm enerjimiz bu noktaya aktarılmaktadır? İşte bu çok önemlidir ve bunu halkımızın düşünmesi gerekmektedir. Diğer bir çok belirgin kriter de aman Türkiye İttifakı Kürt oyları, tırnak içinde Kürt demokratlarının oylarını kaybetmeyelim diye herkesten gönüllü olarak açılım APO'nun masasına gitme konusunda gönüllü olan CHP kadrolarının gelen de giden de gelecek olan da aynı gönüllü gösteren kadrolardır. Zaten onların kılavuzları da hem gidenlerin hem gelenlerin hem gelecekteki koridorda aynı insan olarak bunları APO'nun masasına götürmektedirler. O zaman bu boyutuyla farklı bir politika, Türk milleti politikasını uygulama iddiasında olmadıklarının en büyük pratiği de bu APO'nun masasına, İmralı'ya koşmaları olacaktır. Daha anlaşılır şablon bir söylemle bakarsak, Türkiye'nin şu andaki baş çelişkisi ekonomik hayat pahalı ve halkın yoksulluk içinde boğulmasıdır. Burada radikal demokrasi talepleriyle otokrasi talepleri, bu arasındaki mücadele bu ekonomik sorunları çözemediği gibi bunu daha da derinleştirmektedir. Gelenler, gidenler, gelenler ve gelecekler üçlemindeki bu söylem aslında bu radikal demokratik talepler Türkiye'nin ekonomik sıkıntılarını, halkın yoksulluğunu gölgeleyen bir söyleme dönüşmektedir. Ama Türkiye'nin temel sorunda, varoluş sorununda bu ağzına alamadıkları Türk milleti, Türk'ün Cumhuriyeti kavramlarıdır. Ama bu kavramları da ağzına alamayanlar, bu temel çelişkiyi yakalayamayanlar, kendini Atatürkçüyüz, Atatürk'ün partisi deseler de bütünüyle güncel küresel politikanın rüzgarında radikal demokrasi fırtınaları içinde savrulanlardır. Giden de öyleydi. Şu anda oturanlar da öyle Atatürk'ün koltuğunda. Gelecek olanlar da yine aynıdır. Dolayısıyla bu aynı kişilerin Türkiye'nin ne temel sorunu, yani Türk milleti kavramının, Türk Cumhuriyeti, Türk'ün milleti, Türk'ün Cumhuriyeti kavramını pekiştiremez, savunamaz. Yani Atatürk'ü savunamaz. Ne de baş sorun olarak çıkan ekonomiyle mücadele edemez. Mücadeleleri tırnak içinde Atatürk'ün koltuğunun sahibi olma noktasından öteye geçmemektedir.